Merhaba arkadaşlar, Çeşit Çeşit kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kiraz reçelini göstereceğim. Şöyle iki kiloya yakın kirazım var. Şimdi yıkadım, temizledim. Çekirdeklerini nasıl çıkaracağımı göstereceğim. Bir çengelli iğnem var. Onunla çıkarmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şöyle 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 çıkartıyoruz. Çok basit yöntemlerle çekirdeklerini çıkartıyoruz. Ben şimdi hepsinin çekirdeğini yavaş yavaş çıkartacağım. Ondan sonra diğer işlemlerimi beraberce yapalım. Kirazlarımız bitene kadar çekirdeklerini şöyle çıkarıyoruz. Çok basit ve çok kolay çıkarılıyor. Pipetle de yapanlar var. Ama çengelli iğne daha çabuk çıkartabiliyorum ben. Çengelli iğne ile. Tam kiraz zamanı, tam reçel zamanı arkadaşlar. Mevsiminde kiraz alıp reçellerimizi, kış reçellerimizi yapıp hazırlamak lazım. Evet, kirazlarımız hazır. Çekirdeklerini çıkardım. Şimdi tencereye koyuyorum.
Şu bardaklarda arkadaşlar altı su bardağı, klasik iki yüz milimlik su bardakları, altı su bardağı şeker koyacağım. Göstermek için bir bardağı gösterdim. beş bardak da tabağa boşalttım. Toplamda altı su bardağı şeker. iki saate kadar bekleteceğim. Kendi kendine suyunu bırakacak. Ondan sonra ateşe koyacağım. Kapağını da kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi reçelimizi yapmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi sulandı. Yeterince suyunu bıraktı. Altını açıp kaynamaya başlayacak. Tamamen şekeri erimiş halde. Suyunu da güzelce bırakmış. Reçelimiz oldu. Gördüğünüz gibi kıvamı çok iyi. Taneleri, kirazların taneleri tane tane kaldı. Herhangi bir ezilme yok, dağılma yok. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Hem parlaklık hem lezzet versin diye. İstemeyen katmaz. Ben katıyorum içine. Ve altını kapatıp kavanozlarıma dolduracağım. Sıcak sıcak. Şimdi köpüklerini al-, alalım.
Köpürdükçe köpüğünü alalım. Şimdi sıktığım yarım limonu üstüne ilave ediyorum. Buzluğa bir tane ta- porselen tabak koydum. Şimdi kıvamını göstereceğim size. Bakın. Kıvamı tam. Bildiğiniz gibi reçeller sıcakken zaten kıvam almaz. Soğuduktan sonra kıvam alıyor. Mutlaka kapaklarımız temiz ve yeni olması gerekiyor. Hava almaması için. Şöyle. Baş aşağı koyalım. Evet arkadaşlar, kiraz reçelimiz hazır. Servis tabağına aldık. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı, videonun tamamını izlemeyi unutmayın lütfen. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.